Evet, D C konuştuğumuz e, yeter artık gına geldi diyenler de vardır herhalde. Şimdi bu bölümde e, teknedeki A C alt sistemine, alternatif akım tarafına bakacağız. Ağırlıklı olarak sahil elektriği ve invertör ilişkisi üzerinde duracağız. E, standartların belirlediği ve istediği bazı gereklilikler var. Onlara dikkat çekerek e, bu konuyu tamamlamış olacağız.
Evet, yeteri kadar D C konuştuğumuza göre şimdi e, biraz da alternatif akım konuşalım. Teknedeki önemli alt sistemlerden bir tanesi. E, A C sistem mimarisini önce sahil elektriğiyle e, başlayacağız. En e, çok teknelerde olan e, konu sahil elektriği, invertöre daha sonra geleceğiz. Sahil elektriği dediğimiz zaman malum bağlı olduğumuz iskelede ya da marinada e, elektrik ve su bağlantı kutuları var. E, oradan e, sahil elektrik kablomuzu bağlayıp tekneye girdiğimiz andan itibaren teknenin içinde bir A C e, paneli göreceğiz ya da sigorta kutusu, her neyse. O kabloları şimdi getirelim. Bunlar evsel ya da karasal elektrik sistemlerinde, iki yüz yirmi elektrik sistemlerinde alışık olduğumuz üç damarlı kablolar, yani üç çarpı diyebileceğimiz kablolar. Bu kablolar e, e, üç tane damarı var. Bunlardan kahverengi olanı, Türkiye standardını söylüyorum. Kahverengi olanı faz, mavi olanı nötr ve yeşil olanı da toprak. Bunlar e, A C paneline ya da sigorta kutusuna, her neyse tekrarlamayayım artık, geldiği zaman e, küçük baralara geliyor. Toprak ve nötr. Çünkü buradan dağıtımları yapılacak. Tabii aslında öyle olmuyor. Evlerde de görüyorsunuzdur. Teknelerde de görüyoruz. Diğer e, yüklerden gelen e, toprak ve nötr kablolarını e, çeşitli küçük klemenslerle, hatta birbirlerine burup <laughs> e, üzerini izole bantla sarmak suretiyle e, görebileceğiniz çok fazla tekne vardır herhalde. Peki, e, sahile bağlandığınız zaman genelde iki türlü e, kapasite var. Bunlardan bir tanesi on altı amper, diğeri otuz iki amperdir. on altı amper diyelim buna. E, on altı amperle giriş yapıyorsanız burada da on altı amperlik bir sigortanız var. Ve bu e, sigortayı da gelip onu da bir e, baraya ya da bir klemens sistemine e, bağlıyorsunuz. Buradan yüklere gideceğiz.
Yüklerimizde neler var? Bir su ısıtıcı var. iki yüz yirmi ile çalışan. Redresör var. Akülerimizi e, şarj eden sahil elektriği ile ve prizler var. İşte A C tevzi panelinde bir tane priz, diyelim mutfak tezgahında bir tane, kameralarda kaç tane, her neyse yani prizler var. Şimdi bunları bağlayacağız. Su ısıtıcının mutlaka bir anahtarı oluyor. Anahtardan e, su ısıtıcıyı besledik. E, toprak ve nötrü getirdik. Aynı şekilde redresörde de e, bu bağlantılar yapıldı. Pek çok teknede anahtar yok. Birazdan anahtarını getireceğiz buraya. Ve arkasından da prizlere gittik. Ve sistem bu şekilde kurulmuş oldu. Şimdi burada e, eksiklikler yok mu? E, var. Tabii çok fazla eksiklik var. E, önümüzdeki videoda konuşacağımız e, topraklama ve bonding ve e, galvanik korozyona karşı alınacak önlemlerin başında olmak üzere bir galvanik izolatör var. Standartlar henüz bunu tavsiye seviyesinde tutuyor. Yakın zamanda belki mecburi hale de getirebilirler, bilemiyorum. Ama e, konu şu: sahilden aldığınız elektriğin tekneye girdiği noktada bir galvanik izolatör, buradaki amperaj maksimum ne kadarsa ona uygun bir galvanik izolatörü toprak hattı buna bağlanıyor. Sonra da çıkışını A C tevzi panelindeki bara ya da klemens sistemine bağlanıyor. Bu şekilde baktığımızda siz teknenizde ki A C sisteminin topraklaması itibariyle marina ya da iskelenin trafosundaki topraklamaya güveniyorsunuz anlamına geliyor. Ki bu çok akıl kârı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani eğer bir multimetre ile e, bu kutu üzerindeki e, prizde faz ve nötr arasındaki voltajı ölçtükten sonra faz ve toprak arasında ve nötr ve toprak arasındaki e, voltajları da ölçtüğünüzde aslında burada e, çok e, güvenli bir durum olmadığını göremeyebilirsiniz. Göremeyebilirsiniz. O itibarla e, standartlar e, şöyle söylüyor. Tevzi panelindeki A C barası ya da klemenslerinden bir e, teknenin toprak hattına bir hat alacaksınız. Aynı zamanda galvanik izolatör kullanıyorsanız onun çıkışını da teknenin toprak hattına getireceksiniz. Teknenin topraklaması dediğimiz nedir? E, ya motor bloğu ya da eğer teknede bir topraklama plakası varsa o. Bunu dediğim gibi önümüzdeki bölümde detaylı konuşacağız. Ama şu anda sistem en azından biraz daha güvenli hale geldi gibi görünüyor. Şimdi e, bu eksik olan redresöre de anahtarını koyalım. Evet, bu da tamamlandı.
Daha ne kaldı? Daha şu kaldı. Önceki bölümlerde konuştuğumuz üzere e, bağlı olduğunuz e, iskeledeki, kutudaki faz ve nötrün e, standartlara uygun olarak bağlanmamış olma ihtimali yüksek. Ki bunu teknenin içinde eğer e, doğru düzgün bir A C tevzi paneliniz varsa ters polarite ışığının yandığını görmek suretiyle anlayabilirsiniz. E, bu önemli bir güvenlik sorunu. E, o bakımdan e, yine daha önceki bölümlerde söylediğimiz gibi e, tek kutuplu bir sigorta yerine burada iki kutuplu bir sigorta kullanacağız. Ki sigortayı kapattığımız zaman bilelim ki faz burada da olsa burada da olsa evet elektriği faz ve nötrü birlikte kesmiş olalım. Bunu da bu şekilde yaptık. Tamam, biraz daha iyi durumdayız. Şimdi invertöre geleceğiz.
Şimdi araya girip günümüzde gittikçe popüler olan invertör, redresör bir arada olan cihazlarla ilgili bir değerlendirme yapalım. İnvertör dediğimiz cihaz teknemizdeki D C enerjisini akülerden alıp iki yüz yirmi volt A C olarak tekneye servis eden bir şey. Bunların çeşitlerine bakarsak iki kategoride inceleyebiliriz. Birinci kategori cihazın ürettiği alternatif akımın karakterine bağlı, değil mi? Modifiye sinüs invertörler var, gerçek sinüs invertörler var. Bunu daha ilk videolarımızdan birinde göstermiştik. Alternatif akımda voltaj iki yüz yirmi volt ile eksi iki yüz yirmi volt arasında gidip geliyor, yani sürekli değişiyor. Yani alternate ediyor. Bu değişimi zaman ekseni üzerinde gördüğümüz zaman ortaya bir sinüs dalgası çıkıyor. Bu gerçek sinüs invertörlerdeki durum. Modifiye sinüs invertörlerde ise cihaz ürettiği sinyali sinüs dalgasına benzetmeye çalışıyor. Bunu kötü benzetenler var, daha makul benzetenler var. iki yüz yirmi volt A C ile kullandığımız pek çok alet modifiye sinüs invertör ile çalışabiliyor. Ama televizyon, bilgisayar vesaire hassas yüklerde gerçek sinüs bir invertör kullanmakta yarar var. İkinci kategori ise kullanacağımız invertörün gücü, yani kapasitesi. Bazı markalar bunu watt olarak veriyor, bazıları ise volt amper olarak veriyor, V A. İkisi arasındaki fark şu: D C devrelerde hatırlayacaksınız, güç, voltaj ve akımın çarpımı ile bulunuyordu. Ya da o vakit anlattığımız gibi bizim derdimiz akımı bulmak olduğu için yüke ait gücü nominal voltaja diyelim ki on iki volta bölüyorduk ve akımı buluyorduk. Buradaki güç watt. A C devrelerde ise içinde bir motor olan yüklerde, saç kurutma makinesi, mutfak robotu vesaire, bunlara endüktif yükler deniyor.
Motorda oluşan manyetik alandan kaynaklanan bir kayıp oluyor. Bu kayba güç faktörü deniyor. Yani sizin A C kaynağında, yani invertördeki kapasiteniz ile yükün kullanabildiği güç arasında bir fark oluyor. Volt amper ile watt arasındaki fark işte bu güç faktörü kadar. Örnek verelim. Victron marka invertörler watt yerine volt amper değeri ile anılıyor. Veri sayfasına bakarsanız diyelim ki iki bin volt amperlik bir invertör yirmi beş santigrat ortam sıcaklığında bin altı yüz watt güç üretiyor. Bir D C devre olsaydı iki bin volt amper iki bin watt diyebilirdik ama A C'de durum öyle değil. Ve ortam sıcaklığı arttıkça bu bin altı yüz watt değeri bin wattlara kadar düşebiliyor. Dolayısıyla invertör seçiminin ikinci kategorisinde kaç wattlık bir alet çalıştırmak istiyorsanız ona uygun kapasitede bir invertör seçeceksiniz. Tabi burada invertörü besleyecek olan D C kaynağınızın, yani akülerin bu kapasitede olmaları da önemli. Ama bunları konuşmuştuk elektrik sisteminin dengesi başlığı altında. Bu bahsi kapatmadan bir de hem invertör hem redresör, yani şarj cihazı olan tiplerine bakalım. Piyasada çeşitli isimlerle invertör redresörler var. Combo diyor, pre-kombi diyor, torque diyor, multiplus diyor vesaire vesaire. Bunların özelliği tek cihazda hem invertör hem redresör. Başta verimlilikleri oldukça düşüktü. Bugün yüzde doksanın üzerinde. Ayrıca bunlar durduğu yerde, yani standby diyorlar, bir ampere yakın harcamaları var. Yani sürekli açık ve bekleme halinde günde yirmi yirmi beş amper buraya gelecek. Bir defa buna dikkat etmek lazım, eğer kapatmazsanız. Tabii bu cihazlar gelince tekne jeneratör veya sahil elektriğine bağlı iken çektiği A C gücü eğer yetersiz kalırsa, yani şöyle düşünelim, tekne sahil elektriğine bağlı, maksimum on altı amper bir kaynak. Teknenizde her ne yapıyorsanız bu on altı amper yetmiyor. İşte burada invertör akülerden enerji çekerek A C'ye dönüştürüyor. Ürettiği bu akımı sahil elektriği ile senkronize ediyor ve tekneye daha yüksek bir A C gücü vermeye başlıyor. Bu durum normal kategorideki bir tekne için geçerli bir senaryo olmamalı. Yani on altı amper bir A C kaynağı demek yaklaşık üç buçuk kilowatt bir güç demek. Teknenizde A C, buzdolabı, bulaşık makinesi, hatta çamaşır makinesi olsa ancak üç buçuk kilowatt olur. O da hepsi aynı anda çalışacak. <laughs> Ya LiFePO akü ile teknede klima çalıştırmayı hayal eden var. Artık bu başka bir dünya, bambaşka bir sohbet konusu.
Ee, bizim hayali teknemizde iki tane invertör var. Bunlardan bir tanesi iki bin wattlık bir invertör. E, demaraj anında üç bin watt'a kadar e, besleyebiliyor. Bu bir modifiye sinüs invertördü. İkinci invertörümüz de yedi yirmi dört çalışacak iki yüz elli wattlık bir gerçek sinüs invertör. Şimdi ilk önce birinci büyük invertörle başlayalım. İnvertörümüzü koyduk. İnvertörün D C tarafıyla ilgili de daha önce çok konuşmuştuk. Orayı e, bahsetmeyeceğim. Sadece sigortasını konuşacağız.
İnvertörün e, çıkışında e, tek kutuplu bir sigorta var. Çünkü bunun e, çift kutuplu olmasına gerek yok. Faz ve nötrün e, yer değiştirme ihtimali yok. Fazı getirdik. Nötrü de getirdik. Toprağı da getirdik. Tabii toprak dediğimiz şey invertörün içinde toprak ve nötr birleştiriliyor. Topraklamayı bu şekilde yapıyor invertör. Tamam. Burada invertörün prizleri var. İnvertör sadece prizleri besleyecek. Onları da bu şekilde bağladık. Burada e, sistem iyi gibi görünüyor. E, burada eksik olan şey nedir? Bir, e, topraklama. Topraklamayı derhal getireceğiz. A C tevzi panelindeki genel topraklama barasına ya da Clemens grubuna bağlayacağız. O da normalde teknenin toprak hattına bağlanmış olacak ve daha güvenli bir sistem haline gelecek. Burada soru şu şekilde ortaya çıkıyor. Bu kaç amperlik bir sigorta olacak? Yani standart gidip de evlerde biliyorsunuz priz hatları on altı amper, yani çok özel bir priz hattı değilse priz hatları on altı amperdir. E, aydınlatma e, linyeleri de on amperdir. Şimdi biz buraya kaç amperlik koyacağız? Kaç amperlik koyacağımız invertörün üzerindeki yüke bağlı. Bizim invertörümüz iki bin wattlık bir invertör. Normal şartlarda iki bin watt bir e, gücü var. Kalkış anında bağlı olan yükler eğer motorlu yüklerse, endüktif yüklerse üç bin watt'a kadar destekliyor. Peki üç bin watt'ı iki yüz yirmi volta bölüyorum. on üç nokta altı amper, demek ki on altı amper civarında bir sigortayla beslemem lazım bunu. Buraya kadar çok düzgün görünüyor. Fakat üç bin watt'ı D C tarafına giderken invertörün verimine bölüyorum. yüzde seksen, yani D C taraftan üç bin yedi yüz elli watt'lık bir güçten bahsediyoruz. Bunu nominal on iki volta bölersek üç yüz on iki amper yapar. üç yüz on iki amper yapar. Bu e, hiç mantıklı bir şey değil. Hiç hiç mantıklı bir şey değil. Ne yapacağız? Yapacağımız şey şu. Teknede kullanacağımız A C cihazları, yani bu invertörle kullanacağımız A C cihazları sınırlandıracağız. Mantıklı bir değere getireceğiz ve tekneye bu watt'tan, biz burada bin iki yüz elli watt seçtik tekne sahipleriyle birlikte. Ee, bu watt'tan daha yüksek bir A C cihazı tekneye koymayacağız. Bu nedir? Ee, saç kurutma makinesi, e, mutfak robotu, kahve makinesi vesaire. Ne gidip e, alıyorsak e, bin iki yüz elli watt'tan yüksek olmayacak diyeceğiz. Bu durumda e, neredeyiz? bin iki yüz elli watt'ı böldük iki yüz yirmiye beş nokta altı amper. Dolayısıyla altı amper ya da on amperlik bir sigorta kullanmamız lazım bu tarafta. Bu bir.
İkincisi D C tarafı da daha korumamız lazım. Onun için ne yapacağız? D C tarafta da bu bin iki yüz elli wattı yüzde seksen invertör verimliliğine böldük. bin beş yüz altmış küsür watt çıktı. Bunu on iki volta böldüğümüz zaman yüz otuz amper çıktı. Dolayısıyla bizim burada seçeceğimiz D C sigorta da aynı zamanda bu limitleme görevini de yerine getirecek. Burada bir pencere açalım. Biliyorsunuz invertörün bir D C beslemesi var ve negatifi dönüyor. Buraya bu yüz otuz amper civarında daha önce biliyorsunuz termal, e, otomatik devre kesici kullanmıştık. yüz yirmi beş amperlik bir devre kesici kullanmak suretiyle burayı sınırlandırıyoruz. Eğer daha yüksek bir, e, vataj olursa karşı tarafta burası atacak. Devam ediyorum. E, ikinci invertöre geldim. İkinci invertörde o iki yüz elli wattlık bir invertör yedi yirmi dört çalışacak. Gerçek sinüs. Onun da altı amper bir sigortası var ve o da prizlerine bağlı. Bu prizler nedir? Bu prizlerde biz aslında televizyon, efendim bilgisayar, şarj cihazlarımızı falan kullanacağız. Tabii aynı şekilde birinci invertörde yaptığımız gibi bu iki yüz elli wattlık, e, invertörün de toprak çıkışını gene getirdik. A C panelimizdeki topraklama barası ya da Clemens grubuna bağlamak suretiyle teknede toprakladık. Bu önemli bir, e, güvenlik meselesi. Bunu atmamak lazım. Tamam. Şimdi, e, soru şu şekilde geliyor. Sahil elektriği var, e, iki bin wattlık invertör var, iki yüz elli wattlık invertör var ve teknede bir sürü priz oldu. Ben bu kadar priz kullanmak istemiyorum. Bu kadar priz görmek istemiyorum. Dolayısıyla bunları tek priz setinde halledebilir miyim? Bu aslında haklı gibi görünen bir, e, e, düşünce. Gerçi burada gösterdiği kadar fazla priz, e, olur mu? O da ayrı bir mesele ama gelin buna bir bakalım. İlk önce, e, gerçek sinüs iki yüz elli wattlık invertörün prizleriyle ilgili yapacak bir şey yok. Yani, e, bu iki invertörü ve sahili hepsini aynı priz setine koyduğunuz zaman, e, ki bu mümkün, ama o zaman, e, yüksek bir cihaz taktığınız zaman prize ve o sırada bu invertörde yedi yirmi dört çalıştığına göre sigortası direkt atacak. Sigortası direkt atacak. D C sigortası da atacak. Dolayısıyla bir defa bunu bir ayıralım. Bunu ayırırken de aslında şöyle yapmak lazım. Bu priz gruplarının içindeki mekanizma denen, e, parçaların renklerini farklı yapmak suretiyle bu iki yüz elli wattlık invertörün A C devresini bir defa ayırmak lazım. Bunu bir kenara koyduk. Şimdi, e, soru o zaman şu hale geliyor. iki bin wattlık invertörümle sahil elektriğini aynı prizlerden kullanabilir miyim? Evet, kullanabiliriz. Nasıl yapacağız? Bu yükleri bu tarafa getirdim, koydum. Buradan on altı amperlik bir sigorta getirdim.
Ve e, nötrlerini, fazını ve topraklamasını da buraya e, koydum. Şimdi topraklama ve nötr hatlarını buraya tekrar çizmeyeceğim karışmasın diye. Bunun ön tarafına ne yapacağız? Ön tarafında bir sahil elektriği kaynağımız var. Bir tarafta da iki bin wattlık invertörümüz var. Bunları bir e, pako şalterle anahtarlayacağız. Pako şalter dediğimiz bu. Bunların çok fazla çeşidi var. Dolayısıyla bunun doğru ismi iki kutuplu. Birazdan neden olduğunu anlatacağım. İki kutuplu bir sıfır iki kutup değiştirici şalter diye geçiyor bu. Dediğim gibi pako şalterlerin çok farklı çeşidi var. Bizim burada kullandığımız kutup değiştirici şalter. Bu nasıl bir şey? Bu şöyle bir şey, çok karışık gelebilir. Birazdan e, açıklamasını da e, göstereceğim. Bunun çıkışı L bir ve L iki dediği faz ve nötr yapacağız biz bunları. Burayı besleyeceğiz. Girişlerini de buraya getireceğiz. Ve sıfır, bir, ikide bir diyelim ki invertör, ikide sahil elektriği olacak. sıfırda da komple kesmiş olacak. Tamam. Şimdi detayına gireyim. Bu taraf girişler. bir dediğimiz invertör, iki dediğimiz sahil elektriği faz için, bir dediğimiz invertör, iki dediğimiz sahil elektriği, e, bu da nötr girişleri için. Burası da çıkışı. Fazlar ve nötrler diye bu iki kutbu ayırdık. Peki. Şimdi bunun girişlerini yapalım. Eğer bu birde ise bir dediğimiz invertör girişleri, çıkışlar zaten sigortamıza doğrudan gidiyor. Eğer ikiye getirirsek o zaman da bu faz ve nötrler iki numaralı terminallere girişler olacak. O da sahil elektriğinden olan girişler. Bunu şimdi daha e, efendi güzel e, çizelim. Faz ve nötr demiştik. E, çıkışlarını bağladık. Girişlere geldi. İki tane farklı girişim var. Bir tanesi invertörden birin fazını getirdim. Sahil elektriğinden ikinci devrenin fazını getirdim. Sonra nötr kısımlarına bire invertörü, ikiyi de sahil elektriğini getirdim. Dolayısıyla bunlar birbirlerine değmiyorlar. Burada küçük bir e, hatırlatma yapayım. Genelde e, elektrikçiler tekneye bu tip bir pako şalter bağlarken iki kutuplu değil de tek kutuplu bir e, e, pako şalter bağlarlar ve nötrleri de birbirlerine e, vurmak suretiyle e, izole bantlayarak bağlarlar. Bu iyi bir çözüm değildir. Dolayısıyla faz ve nötrü olduğu gibi birbirinden ayırıp iki kutuplu bir sigortadan servis etmek her zaman daha doğrudur. Bunu özellikle vurgulamak isterim. Şimdi bu durumda biz invertörümüzde aslında daha önce on amperlik bir sigorta kullanıyorduk. Sınırlandırmak için D C yükünü.
Sahil elektriğinde de on altı amper kullanıyorduk. Bu durumda artık invertörü sınırlandıracak olan tek unsur invertörün D C besleme tarafındaki sigorta kaldı. Bu aslında çok e, doğru olmadı. Bunu düzeltmek için şöyle yapacağız. Sigortaları muhafaza edeceğiz. Sigortaların çıkışından sonra pako şalteri koyacağız. Ve bağlantılarını o şekilde yapacağız. Bir tane fazla sigorta kullanıyoruz ama limitlemeyi daha iyi oldu galiba bu şekilde. Oradan da beslemelerini veriyoruz. Şimdi burada baktığımızda bir sakatlık var mı? Evet var. Çünkü bu durumda biz invertörden su ısıtıcıyı ve redresörü de besliyoruz. Yani şöyle düşünün. Mesela redresörle ilgili ben aküden bir enerji alıyorum. Bunu yüzde seksen verimlilikle alternatif akıma dönüştürüyorum. Pako şalterden geçiyorum. Redresöre geliyorum. Redresörde de diyelim ki yüzde doksan verimlilikle D C'ye çevirip <laughs> tekrar aküye veriyorum. Bu hani olacak şey değil. Demek ki böyle bir hat kurduğumuz zaman, böyle bir sistem kurduğumuz zaman su ısıtıcıyı ve redresörü pako şalterin önüne çekmek lazım. Yani sadece sahile bağlamak lazım. Hadi şimdi onları yapalım. Su ısıtıcı ve redresörü buradan kurtaracağız. Nasıl yapacağız? Evet, e, sahil elektriğinin e, sigortasının çıkışına mini baralar ya da işte klemens grupları koyacağız. Ve e, oradan pako şalteri e, beslerken aynı zamanda su ısıtıcı ve redresörün de beslemelerini oradan çekeceğiz. Ki invertörün üzerinden bu yükü e, kurtaralım. Tabii bu durumda şu soru ortaya çıkıyor. Bütün bunları yapmaya değer mi? Aslına bakarsanız sahil elektriğine bağlı kaç tane priziniz varsa var. İnvertöre bağlı priz sayınız aslında bir tane. Değil mi? Yani o da büyük bir ihtimalle mutfak tezgahında bir yerde duruyor ve e, oradan kullanıyorsunuz. Dolayısıyla bütün bunları yapmaya değer mi değmez mi? Ona artık siz karar vereceksiniz. Şimdi uygulama tarafıyla ilgili birkaç tane not söyleyerek e, konuyu kapatalım. Bunlardan bir tanesi, eğer sahil elektriğinin tekneye girdiği nokta ile A C panelinde koyduğumuz iki kutuplu sigorta arasında kablo uzunluğu itibariyle üç metreden fazla mesafe varsa tekne girişine ayrıca sigorta konulması lazım. Standart gereği. Ayrıca sigorta konulması lazım. İkincisi, galvanik izolatörü mutlaka koyun. Mutlaka koyun. Çevrenizde diğer teknelerle sahil elektriğine bağlandığınız zaman bir devre kurmuş oluyorsunuz. Bundan kaçının. Yani teknenin altında işte tut ya var ya la bu iş olmadığını önümüzdeki bölümde açık açık konuşacağız. Üçüncüsü, A C paneli D C panelinden kesinlikle ayrı olmalı. Bunlar yan yana durabilir ama aslında bunlar ayrı olmalı ve arkası mutlaka kapalı olmalı. Mutlaka kapalı olmalı. Dördüncüsü, A C kablolarını tekne içinde çekerken mutlaka borulamanız icap eder ve mümkünse D C devrelerinden ayrı tutmak lazım, uzakta tutmak lazım. Tevzi panelindeki A C sigortası kaçak akım koruma özelliği olmalı. Yani e, normal iki kutuplu bir sigorta, bir otomatik devre kesici kullanacağız demiştik. E, ya bunu kullanacaksınız ve yanına bir kaçak akım koruma şalteri koyacaksınız. Ya da kaçak akım koruma özelliği olan bir otomatik sigorta koyacaksınız. Pekala. Ee, karasal A C elektrik malzemesini tekneye asla asla sokmayın. Bu en yapılan e, hatalar. Yani bir elektrikçi geliyor zaten e, evsel elektrikten gelmiş e, ya da oto elektrikçiliğinden her neyse. Dolayısıyla teknede e, hiç olmayacak A C devresi için malzemeler kullanıyor. Bunun başında tek damarlı, tel, telsiz yani e, tek parça olan kablolar kullanmak. Bunu asla ve asla kullanmamak lazım. Kaldı ki zaten gene D C devresinde olduğu gibi çok telli ve e, üzeri kalay kaplı e, M Y Y e, kablo kullanmak lazım. Bu kablolar teknelerde kullanılmaz. İkincisi, e, bu tip klemensler teknelerde kullanılmaz. Bunlar doğrudan e, korozyon yapacak e, ve sıkıntı çıkartacak. Asla. Bu tip e, sigorta kutularında kullanmaya uygun olan e, üçlü, dörtlü her neyse dağıtım baraları teknelerde kullanılmaz. Her ne kadar burası bakır, burası plastik diyeceksiniz ama bunların üzerindeki e, bu mini civatalar marine uygun değil. Marin ortamına uygun değil. Bunları kullanmayın. Ne kullanacaksınız? Ya mini baralar kullanabilirsiniz ya da e, marin ortamına uygun sertifiye edilmiş e, ray tipi klemensler var. Çok başarılı. E, bunlardan kullanacaksınız. Ve mutlaka sigorta girişlerinde, bara bağlantılarında yüksük Ve eğer klemens kullanıyorsanız iğne tipi uç kullanmanızı tavsiye ederim. Çok telli, kalaylı kabloyu bu bağlantılara doğrudan bağlamak doğru değildir. Diyelim, bu bölümü de bu şekilde kapatalım.
Evet, bir sonraki bölümde topraklama geliyor. Çok kazık bir konu. Hep birlikte göreceğiz. O güne kadar selametle.